Bazen meltem eser, fırtına susar. Dalgalar sahile o anda küser. Ateşler dans eder suyun göğsünde. Gece gülümserken gündüz kan kusar. Fırtınalar durdu seni görünce. Muhayyilem ruha aşkı örünce. Deryalarım çarşaf, yakamozum şen. Gönül sofrasını sana kurunca. Geceler o yüzden yanıma yoldaş. Yüreğim ayıkken bedenim sarhoş. Kuru bir mutluluk ararken ruhum. Cigaram ateşli, gözlerim bir hoş. Hoyrat estim, sana duruldum sonra. Kurşun yağdırırdım, vuruldum sonra. Her şeye doymuşken bencil yüreğim, gönül sofrasına kuruldum sonra.